Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün günlerden cumartesi günü ve bir vlog başlatmak istedim. Biz şimdi hazırlandık, evden çıkıyoruz. Ee, dışarıya gidiyoruz, biraz gezeceğiz. Arkadaşlar hazırlandık. O yüzden hızlıca bir video başlattım hemen. Ee, hazırlık kısımlarını çekmedim. Her zamanki şeyler olduğu için. Bir de sürem biraz kısıtlı. Ee, hemen çıkmamız gerekiyordu. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Şöyle hızlıca ne giydiğimi göstereyim. İçime tişört giydim. Bir gömlek, üstüne kot ceket, pantolon giydim, siyah pantolon. Şöyle çantamı taktım. Ee, bu şekilde oldu. Şimdi çıkıyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi dışarıya çıktık artık. Dışarılardayız. Ee, işte böyle yürüyoruz şu an. Evet, e, biz şimdi sahile doğru tekrar yani yine iniyoruz. Çarşıdaydık, çarşıdan doğru geldik böyle. E, sahilde gezeceğiz. Orada hava alacağız. Hava da bugün güzel bayağı. Şansımıza. Güneşli. Birkaç gündür havalar böyle soğuktu. E, gerçekten evde falan üşüyordum. Evin içleri falan hep serindi. Dışarısı daha iyi. Bayağı da bir insan var dışarıda. Kalabalık. Ee, bu şekilde.
Yanına şey açmışlar böyle. Fizyoterapi mi diyor?
Evet arkadaşlar, biz şimdi sahile geldik. Annem ve Sümeyye ile beraber. Şimdi burada yürüyoruz. Neredesiniz? Ve şuramda da kocaman bir sivilce çıkmış bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi gelirken simit almıştık, bir de ayran. Ee, burada bunları yiyeceğiz. Sahil kenarında. Biraz acıkır gibi olduk. Böyle simitlerimizi yiyelim. Hmm, simit de çok güzel. Evet arkadaşlar, biz şimdi mağazaya geldik. Dolaşıyoruz.
Evet, biz şimdi mağazadan çıktık. Orada biraz dolaştık, bir şeyler baktık. Yani çok da bir şey yoktu, bir şey almadık. Öyle bakındık arkadaşlar. Şimdi yine yürüyoruz böyle sahilde. Evet arkadaşlar, işte biz en son evde hazırlanıp çıkmıştık. Mesela bu hazırlanma süreçleri beni çok yoruyor. Yani kaç saat hazırlan, giyin, et, saçını yap, makyajını yap. Yani ben hazırlanıp evden çıkana kadar yoruluyorum. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ama o kısım beni yoruyor bayağı bir. Ee, bu şekilde böyle. Bu arada kanalıma abone olun. Kimse abone olmuyor. Artık üzülüyorum. Yani hiç kanalım büyümüyor, aboneler artmıyor. Arkadaşlar abone olun lütfen.
Ama bomboş. Onu koydum oraya bıraktı ya. Ay bak serin esiyor.
Havalar artık e, soğudu biraz.
Biz buradan sonra çıkarken üstüme iyi bir şey alayım. Bu bana ders olsun.
Evet arkadaşlar, biz şimdi sahilde oturuyoruz. Göl kenarında. Şöyle size göstereyim. E, şu karşıdaki yerde de göçebe oyunları olacakmış. Dördüncü Dünya Göçebe Oyunları İznik'te olacak. yirmi dokuz Eylül iki Ekim arası. Evet. Şurası. Neresiydi? Şu uçtaki yer mi?
Yeniköy.
Şurası. Evet. Sümeyye ne yapıyorsun?
Oturuyorum, hava alıyorum. Ne yapayım? <laughs> Biraz da serin esiyor.
Evet.
Artık sonbahar hissettiriyor kendini yani.
Dondurmayı buradan mı alacaksınız, nasıl yapacağız?
Çarşıdan alırız yukarı.
Ay.
Şimdi, evet arkadaşlar, şimdi dondurma yemeye geldik.
Orası çok esiyor değil mi? Ben onu bunu bırak da. Nasıl gideceğiz o koca kapının önüne?
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik artık. Ee, şimdi üzerimi değiştireceğim. Sonra bilmiyorum artık bu videoyu yine devam ettirebilirim. Şu ana kadar ne kadar dakikası oldu bilmiyorum süre olarak. Tekrar açarım kamerayı, görüşürüz. Evet arkadaşlar, en son eve gelmiştik. Yemek yedik. E, mutfağı falan topladık. Bulaşık makinesini çalıştırdık. Şimdi biraz dinleneceğim. Oturacağım, dinleneceğim. E, bu şekilde. Artık çok da bir şey yapmam. Bu videomu da kapatırım birazdan. E, şu an e, iki tane çektiğim video var. Bunların editini yaparım. İlk önce birini yayınlarım. İşte sonra da bu vlogu, vlogdan önce bir tane daha video çekmiştim. O şekilde. Bugünkü makyajımda neler kullandığımı size göstereyim diyorum. Ee, bu benim günlük hayatta yaptığım sade bir makyajım. Seviyorum ben, hoşuma gidiyor. Göz makyajım da hoşuma gitti bayağı bir. Şöyle göstereyim size de. Ee, göz makyajıma şöyle, şöyle yapıyorum göz makyajımı. Açık bir far sürüyorum. Sonrasında şu göz kapaklarımın dibine siyah göz kalemi çektim. Ama az bir şey, şu kadar. Sonra onu hafif bir şekilde dağıttım fırçayla. Sonra da rimel uyguladım. Bu kadar basit ve güzel gözüküyor. Böyle. Güzel bence. Şimdi size kullandığım malzemeleri göstereceğim. Fondöten olarak şu Biolis'in fondötenini kullandım. Şöyle. Günlük hayatta kullanıyorum. Seviyorum. E, bu Wet n Wild'ın kapatıcısını kullandım.
Yine bu Golden Rose'un pudrasını kullandım. Allık olarak şu Flormar'ın allığını kullandım. Şöyle pembe bir renk. Hoşuma gidiyor, seviyorum. Çok e, aşırı bir pembeliği yok. Böyle hafif bir pembeliği var. Fondöteni de seviyorum. Güzel kapatıcılık sağlıyor. Bu kapatıcı da hoşuma gidiyor. Ee, sonra biraz aydınlatıcı uyguladım. Yine bu The Balm'ın aydınlatıcısı. Şu Wet n Wild'ın kaş jelini kullandım. Bu da bitmek üzere artık. Böyle dibinde kaldı. Bununla da kaşlarımı sabitliyorum. Sonrasında e, başka rimel olarak yine bu Rimmel London'ın rimelini kullandım. E, bu da bitmek üzere. Yeni bir rimel almam lazım. Bu da güzel, kirpiklerimi kıvırıp hacim veriyor. Volümlü olmasını hoşuma gidiyor. Sonrasında e, şu far paletini kullandım. Yine sürekli bunu kullanıyorum zaten genellikle. Maybelline'in far paleti. Şu iki tane açık rengi kullandım göz kapağımda. Sonra şu siyah göz kalemiyle diplerden biraz geçtim. Dediğim gibi. Sonrasında dudak olarak da e, bu Golden Rose'un dudak kalemini kullandım. Kahverengi bir rengi var. Numarası beş yüz on sekiz numara. Bir de ruj olarak da en son bu Avon'un rujunu kullandım. Bunu da biliyorsunuz. Diğer videolarımda da göstermiştim. Bu da yine böyle nude bir ton. Hafif kahverengimsi. Bunlar bu kadardı hepsi. Yani genelde zaten ben aynı ürünleri kullanıyorum. Uygun fiyatlı, memnun olduğum ürünler. Bu şekilde. Şöyle. Ee, sizler de bakabilirsiniz. Yani ben memnunum, kullanıyorum.
Evet arkadaşlar, artık bu videomu kapatayım. Umarım beğendiğiniz, hoşunuza giden güzel bir video olmuştur. Ee, yani bence güzel bir videoydu. Bir günümü yine vlogladım. Zaten genelde günlük vloglar halinde atıyorum. Öyle daha güzel oluyor bence. Ee, bir günümü sizlere göstermiş oldum. Birlikte gezdiğimiz normal rutin bir günüm oldu aslında. Çok bir farklılık olmadı. Yani normal günlük hayattan olan şeyler. Ee, en son biz sınav için Bursa'ya gitmiştik, K P S S için. Ee, o gün Sümeyye'nin de benim de sınavımız vardı. Ee, o yüzden o gün video çekemedim. Ee, şimdi yine gideceğiz Ekim ayında. O zaman çekerim diye düşünüyorum. O Bursa'da da vlog çekerim. O gün ben sınava girmeyeceğim çünkü benim olmayacak. Sümeyye'nin sadece olacağı için. O gün de vlog çekerim diye düşünüyorum. Güzel olur. Yine güzel video içerikleri aklımda var. Yine videolarıma tabii ki devam edeceğim. Sizlerden de kanalıma abone olmanızı, e, istiyorum ve videomu beğen, videolarımı beğenip kanalıma abone olup yorum yaparsanız, e, çok mutlu olurum. Daha iyi olur benim için de. Daha çok kanalımın büyümesi için de. E, güzel yorumlar da geliyor böyle. Sağ olsunlar. Yani teşekkür ederim buradan da, sağ olun. Güzel yorumlarınız için de, destekleriniz için de teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi daha fazla da bekliyorum yine. Evet, bu videomu artık kapatıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.